Efendim bir konuğumuz var. Uzaktan kendisine erişeceğiz. Tıbbi Onkoloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Serdar Turhal. Onunla konuşacağız ve de aslında özellikle onkolojik bulguları olan e, hastalarla ilgili de söyleyeceklerinin olduğunu tahmin ediyorum ama genelinde de anlatılacak birçok şey zaten var. Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Çok teşekkür ederiz bize e, zaman ayırdığınız için. Evet.
Biz de Tıbbi Onkoloji Derneği olarak bize bu fırsatı tanıdığınız için teşekkür ederiz.
Estağfurullah efendim. Ee, bir yandan biliyoruz ki e, bağışıklık sistemi anlamında kanser hastalarında önemli sıkıntıları oluyor.
Mutlaka.
Özellikle sanırım e, yakınları olan kanser tedavisi görenler için daha da e, söylenecek cümleler vardır. Yayınları takip ediyorsunuz zaten. Sizin sözlerinizi biz aslında çoğaltarak paylaşmaya çalışıyoruz ama kanser hastalarının bu konuda herhalde daha da hassasiyet gösterilmesi gereken bir grupta olduğunu söyleyebiliriz.
Mutlaka, mutlaka.
Neler yapılmalı efendim? Nasıl dikkat edilmeli?
Tabii bu kovid on dokuz enfeksiyonu ortaya çıktıktan sonra kanser hastaları için çelişkili bir durum ortaya çıktı. Çünkü biz Çin'den gelen bilgilerden biliyoruz ki e, kemoterapi hastalarının bağışıklığı zayıfladığı zaman eğer bu enfeksiyona yakalanırlarsa onun sonuçları daha ağır olabiliyor. Hastaların bundan toparlaması daha zor, daha güç olabiliyor. Öyle olunca da hastalarımız tabii bir ikilem içinde kalıyor. Yani bir yandan tabii kanser hastası oldukları için tedavi almak zorundalar. Öte yandan da hani hangi ortamda bunun bulaşacağını yüzde yüz bilemedikleri için hani e, iki ucu kirli değnek gibi bir durum olmuş oldu. Onun için bir sürü soruları var bununla ilgili. E, biz de Türk Tıbbi Onkoloji Derneği olarak bir danışman kurulu topladık kendi aramızda. E, dokuz tane danışmandan ve hastalarımıza ne gibi önerilerde bulunabiliriz diye bir e, sizlerin de birazdan yansıtacağınız herhalde kurallar malzemesi oluşturduk.
Nedir efendim onlar? Hızlıca sayabilir miyiz?
Öncelikle <laughs> tabii ilk vurgulamak istediğim şey hastaların tabii bir numaralı sorduğu sorular bize kemoterapiye devam etmeli miyim, etmemeli miyim? Biz de dedik ki yani bu salgın nedeniyle böyle tümden hastalarımız kemoterapi almamalı gibi bir kurala girmemiz doğru olmaz. Çünkü sonuçta bizim işbirliği içinde çalıştığımız Amerikan ya da Avrupa Birliği Onkoloji Cemiyeti'nin önerileri de bu şekilde oldu. Yani hastalarımızın riski bireysel olarak değerlendirilmeli ve ortada bir Covid salgını olsa bile ihtiyacı olan hastalarımız kemoterapi almaya devam etmeliler. Çünkü sonuçta Covid'e bulaşmak bir risk olmakla birlikte bu hastaların altta yatan kanseri var olan bir şey. Yani bu olur mu olmaz mı diye bir şey yok. Onun için e, İçeride, içinde kanseri olan bir hastaya siz kemoterapi vermediğiniz zaman bunun getireceği risk yüzde yüz olmuş oluyor. Oysa ki Covid'in bulaşıp bulaşmayacağı nihayet ihtimal dahilinde olan bir şey.
Evet. Şimdi e, Geneli itibariyle de hastalığın seyri, bugüne kadarki sonuçlar ve bundan sonra olabilecekler de tıp dünyasında e, herhalde bir projeksiyon çiziyor. Uyarıları sadece kanser hastaları için değil, geri kalan bütün bireyler için de e, bir paket halinde koysak sizin için ilk üç beş madde ne olur efendim?
Yani öncelikle tabii biz e, kanser hastalarının onkoloji doktorlarıyla yakın bir işbirliği içinde olmaları, tedavilerinin nasıl olabileceği, daha kolay bir takım ağızdan alınabilecek kemoterapileri bir süreliğine geçip geçemeyecekleri, böyle bir alternatiflerin olup olmadığını doktorlarından sorgulamalarını istiyoruz. Eğer rutin kontrol zamanı gelmişse ve bir şikayetleri yoksa aktif kanser olan hastalara doktorların daha fazla zaman ayırmasına imkan verebilmek adına bu ziyaretlerini ertelemelerini istiyoruz. E, doktorların korunması adına yanlarında çok fazla refakatçiyle gelmelerini istemiyoruz. E, kendilerini koruma adına mümkün mertebe gelirken eğer mümkünse toplu taşıma araçlarını kullanmamalarını, eğer kullanacaklarsa da o zaman o bir metre kuralına mümkün mertebe uymalarını istiyoruz. E, her halükarda e, kanser hastaları hastanede yatarken onların ziyarete gidilmesinin, dışarıdan kişi yakınlarının ziyarete gitmesinin çok iyi bir öneri e, olmadığını düşünüyoruz. Buna dikkat etmelerini istiyoruz. Biraz önce söylediğim gibi polikliniğe gelirken de çok fazla refakatçiyle gelinmemesini, tek bir refakatçiyle gelinmesini, eğer ortada birkaç kişi gelinmesini gerektiren bir durum varsa kalan kişilerin hastanenin dışında, bahçesinde hastayı ve refakatçisini beklemesinin doğru olduğunu düşünüyoruz.
Evet, e, bir kez de ben sayayım. Yanlış bir şey söylersem lütfen müdahale edin hocam. E, öncelikle kemoterapi gören hastalarımızın e, bu hizmeti aldıkları doktorlarına, servislerine bir süre ara vereyim mi vermeyeyim mi diye sorması, eğer ara verilmesinde sakınca yoksa ona göre ara verilmesinde fayda var. Yok, hayır, senin e, bu tedaviye şimdi ihtiyacın var deniliyorsa da hastaneye giderken mümkün olduğunca az kişiyle, e, mümkün olduğunca toplu taşıma araçlarını kullanmadan ve mümkünse eğer zorundaysak da işte mesafeye e, riayet edecek şekilde gitmeleri hem kendileri açısından hem e, hastanedeki doktorları, diğer sağlık çalışanları açısından bugünlerde önemli. Sanırım hastaneleri de bugünlerde çok fazla meşgul etmemek ya da virüsün sonuç itibariyle toplanıp gel- geldiği yerler olduğu için meselenin kaynağına da ne kadar az gidersek o kadar iyi. Ama e, bunda da seçimi doktorlara bırakmakta fayda var, değil mi hocam?
Doğru söylüyorsunuz. Yani doktorun hastayla, yakınlarıyla beraberce görüşerek ortak bir karara varması. E, aslında söylediklerimi çok güzel toparladınız ama altmış beş yaş üstüne sokağa çıkma yasağı geldiği için bununla ilgili de bir şey söylemek istiyorum.
Biz yine altmış beş yaş üstü kanser hastalarının da bu kurala bağlı olmamaları gerektiğini düşünüyoruz. Yani eğer onlar hastaneye gelmeleri gerekiyorsa devletin verdiği telefon numaralarını arayıp izin alıp ondan sonra doktorlarına gelmelerini gerektiğini düşünüyoruz. Bu hastalığın, yani kanser hastalığı kısmının da ihmal edilmeyecek bir sorun olduğunu düşünüyoruz ve bizim hani duyduğumuzda devletin bu şartlarda hastaların hastaneye gelmesine herhangi bir zorluk çıkarmayacağı yönünde.
Evet. Ee, ben de öyle biliyorum. İnşallah da zaten yanılmıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Kolaylıklar diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Ben bu fırsatı verdiğiniz için bir kere daha Türk Tıbbi Onkoloji Derneği adına sizlere minnettarlığımı bildirmek isterim.
Estağfurullah efendim. Lütfen siz de meslektaşlarınıza bizim minnettarlığımızı iletin. Alkışlar, e, dualar sizinle. Sağ olun efendim.